Eğer ki bir ayrılık sürecinden geçiyorsan bu video tam senlik diyebilirim. Çünkü bu videoda ayrılık sürecinin o yas ile bağlantısından biraz bahsedeceğiz. Ayrılık sonrasında gelebilecek olan o suçluluk psikolojisinden bahsedeceğiz. Ve birazcık da aile dinamiğimize bakacağız ve bu konuyu derinlemesine güzel bir didikleyeceğiz. Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Feyza, Yaşam Koçunuz. TikTok'ta hatırı sayılır güzel bir takipçi kitlesine ulaştıktan sonra bu gibi içeriklerimi artık YouTube'a taşımaya karar verdim. Aslında hayatı nasıl ele aldığıma bakıyoruz. Çünkü ben kendimi aslında şanslı olarak tasvir edebilenlerden olabilirim. Her ne kadar şansa inanmasam da, tesadüflere inanmasam da, çünkü yolumu kendim çiziyorum ve bu yolumu nasıl çizdiğimi aslında her bölümde bir nevi günlük gibi hep beraber şahit oluyoruz. Eğer sen de bu serüvene şahit olup sen de kendini şanslı diyenlerden ve hikayenin yazarı olduğunun bilincinde olan insanlardan olmak istersen eğer kanalıma abone olmayı unutma. Ayrılığın aslında bir yas süreci olduğundan bahsederek e, giriş yaptım videoya ve öncelikle bunun böyle kabul edilmesini istiyorum. Çünkü bu gerçekten kaçtığımız noktada iyileşmeyi erteliyoruz. Yas ne demek? Hazır olmadığımız bir değişimi bir anda yaşamak durumunda kalmak demek. Planlarımız dışında, kontrolümüz dışında bir gerçekliğe bir anda adapte olmaya çalışmak demek. Bu her ne olursa olsun sonuçta ayrılık da bir kayıp. Bu şekilde ele alınması gereken bir konu. E hal böyle olunca da ne yaptım? E, yas üzerine yoğunlaşmış, bütün araştırmalarını yas üzerine daha çok ağırlaştıran bir e, uzmanımız David Kessler'dan e, araştırmalar yaptım ve bu videoyu sizinle beraber açtık. David diyor ki yası ele alırken genellikle insanlar işte yasın ağırlığını, hafifliğini e, tartarlar işte ya da biriyle dertleşmeye çalışırsın ama seninki de şöyle mi derler ve burada aslında akla gelen soru en ağır yas, en acılı yas hangisidir olur genellikle. O kıyaslamalarla beraber sonucunda neticede bu soru sorulur. Ve der ki yasın ağırı hafifi olmaz, en ağır yas senin yasındır. Sen hangi yası tutuyorsan, hangi açının içinden geçiyorsan o acı en ağırdır. O yas en ağırdır. Büyük küçük fark etmeksizin, olayın farklılığı fark etmeksizin hepimizin hayattan beklentileri, hayalleri, yaşanmışlıkları bambaşka. Dolayısıyla burada acının büyüklüğünden küçüklüğünden ziyade bunlar önemli olmayan şeyler. Acıyı olduğu gibi kabul edeceğiz. Hazır olmadığımız bir değişime adım atmak durumunda kaldığımızda, herhangi bir kayıptan herhangi bir şekilde bahsettiğimizde bu yastır. Sen bunu yas olarak görmediğinde, herhangi bir ilişki bittiğinde aman zaten o hak etmiyor, işte benim tek bir gözyaşıma değmez gibi duygularını aslında bastırdığın noktada ve o fırtınanın içinden geçmekten ziyade fırtınadan kaçmayı tercih ettiğinde o yıldırım seni daha kötü çarpar. Çünkü o fırtınayı aslında en kısa yoldan geçmenin yolu içinden geçmektir. O kayıp sürecinde, o ayrılık sürecinde aslında sadece o kişinin yokluğuna üzülmüyoruz. O kurduğumuz hayalin gerçekleşmeyeceğini bir fark ediyoruz. O bir bizi vuruyor. Çünkü Planladığımız bir gelecek vardı aslında. Öngördüğümüz bir gerçeklik vardı ve şu anda o gerçeklik artık söz konusu değil. O bilinmezin korkutuculuğu devreye girer. O terk edilişin, o ego yarası bir devreye girer. Hepsi harmanlanır ve sen o giden gerçekliğe aslında yas tutarsın. Burada her zamanki gibi yine en büyük rol aslında korku. Ama korku işte o kadar kompleks bir duygu ki gerçekten. Yani ölümden korkarız ama korku ölümü durdurmaz. Korku hayatı durdurur. O kişinin gideceğinden korkarız ama korku o kişinin gidişini engellemez. O kişinin gitmesini sağlar. Sen ne kadar kaybetmeye korkarsan o çaresiz enerji sana o kadar bürünür ve bir yandan da aslında kendini gerçekleştiren kehanet, bu gerçeklikten kaçamazsın. Korktuğun başına gelir. Burada işte çaresiz enerji deyince, korku deyince belki işte çok çabaladınız, çok verdiniz. Çünkü alma verme dengesi de çok önemlidir. Sen kendinden çok fazla verdiğinde değersizleşirsin ve karşındaki kişi seni değerli olarak göremez artık. Dolayısıyla sen bu kadar aslında kaybetmekten korktuğun için artık ona bir şey kalmaz ve o seni kaybetmekten korkmaz. Dolayısıyla da aslında çekip gider ve ayrılık söz konusu olur. İşte bu gibi dengesizlikler söz konusu olduğunda ve bir kişi fazla verici olduğunda kendini kaybedecek derecede, ki bu cümle eminim tanıdık geliyordur size. İşte tam olarak da burada o suçluluk psikolojisi devreye girer. Şöyle yapmasaydım şöyle olurdu, böyle yapmasaydım böyle olurdu. İşte o gün aramasaydım böyle yapmazdı, şu mesajı atmasaydım şöyle olmazdı. Ya da ölümde bile bazen diyorum ya, bütün kayıplar yas, yani buna da örnek verebiliriz. İşte ben onu eve bıraksaydım o trafik kazasını geçirmezdi. Elbet bir yerde bir kendimizi suçlarken bulabiliriz. Burada suçluluk psikolojisi ne işe yarar? Beyin burada tam olarak ne yapar? Beyin her zaman kontrolü sever ve kontrolü tercih eder. Senin o suçluluk duygun, yani ben işte o mesajı atmasaydım şöyle olmazdı, ben aramasaydım işte şöyle olmayacaktı gibi kendini suçlaman aslında beyninin bir şekilde o sebep sonuç ilişkisini vermeye çalışması. Çünkü sen o gerçekliğin olmayışını bir şekilde anlamlandırmaya çalışıyorsun. Senin inandığın ne dedik, bir gerçeklik vardı ve artık o yok. Piu, yok oldu gitti. Buraya koyman gereken bir şey var ve o ilk etapta biz buna koçlukta ikincil duygular deriz. Yani işte suçluluk duygusu olabilir, öfke olabilir gibi gibi. Ama bunların aslında altında ne var? Üzüntü, yas. David Kessler diyor ki özellikle bu yas sürecinde e, birincil duyguya sığınmayıp, yani o üzüntüye sığınmayıp o fırtınanın içinden geçmeyi tercih etmeyenler, ikincil duygulara sığınıp işte öfke gibi duygulara sığınıp durumu bu şekilde ele alanların aslında aile dinamiğinde de sağlıklı çözümler üretilmediğini görürüz. Ve burada işte aile dinamiğimize bakarız. Özellikle ilişkiler aslında bu anlamda en büyük ayna olduğu için bir ailemizle yüzleşiriz. Burada yine aile dizimi de devreye girer ve aslında aile diziminin tekniklerinden de örnek alarak David Kessler Ee, örnekler verir. Şimdi sen kendi ailene bakıyorsun. Kendi ailen belli ki bazı şeyleri en ideal şekilde yönetememiş ki sen de bir şeyleri en ideal şekilde yönetemiyorsun ve günün sonunda kendini suçlarken bulabiliyorsun. Çünkü bu suç sana zarar vermekten başka hiçbir şey yapmıyor. Bu ne demek oluyor? Sen bu zarar döngüsüne belki de bir anlamda alışıksın. Öncelikle burada bir şeyleri iyileştirmek için kökten başlamak gerekiyor. Aile dinamiğine baktın. Baktığında bir şeyleri fark ettin. Derinlemesine güzel güzel bakarsan, yazarsan bulursun. Ben her zaman diyorum her bölümde yazın. Mutlaka yüzleşmek istiyorsan, bir şeyleri değiştirmek istiyorsan yazacaksın. Aile dinamiğine baktın, bir şeyleri gördün. Önce bir ebeveynlerinin yasını tutacaksın. Sonra o hayalini kurduğun ideal ebeveynlerin. Yine aslında gerçek olan ve gerçek olmayanın yasını bir tutmak gerekiyor. Çünkü böyle yüzleşiyoruz. Bu bize ne fayda sağlayacak? Bu gibi süreçlerde, kayıplarda, yaslarda acı kaçınılmazdır. Ama o acıyı işkence haline getirip getirmemek seçimdir. İşte bunun yolu da yüzleşmek. Gerçeklerle, gerçek olmayanlarla, beklentilerle, hayallerle, kayıp gidenlerle, her şeyle yüzleşmek. Sorularınız değişirse hayatınız değişir. Hem güzel bir kitap hem de güzel bir sözdür. Sorularını değiştireceksin, sorular soracaksın. Ben ilişkide nasıldım, ben bu ilişkiyi neden çektim, bu ilişkide dinamikler nerede bozuldu, ben nerede hata yaptım kendimce. Burada ben nerede hata yaptım derken kendimizi suçlamıyoruz. Burada kendimize ayna tutuyoruz ve bunu da yapmalıyız zaten. Çünkü günün sonunda sen bu soruları sorduktan sonra zaten şunu diyeceksin, bu hata değildi ki. Hata değildi. Senin bu olayları birebir bu şekilde yaşaman gerekiyordu. Biz her dönemde, hayatımızın her döneminde elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Ve sonrasında o olaydan çıktıktan sonra daha iyisini biliyoruz diye o dünkü halimize kızmak hiç akıl kârı bir iş değil. Çünkü sen dün onu bilmiyordun ki. Bugün onu biliyorsun. E bugünkü halinle dünü nasıl yargılayabilirsin ki? Teşekkür edebilirsin ancak. Çünkü o dünkü halin seni bugüne getirdi. O yüzden oradaki hata aslında hata değil. Sadece yüzleşmek için ilk etapta onu bir hata olarak görüp birazcık bir tokatlanmak gerekiyor. Yalan yok. Hazreti Muhammed'in dediği gibi ölmeden evvel ölünüz ki hakikati dirilirken bulabilirsiniz. Yani oradaki ölüm egoyu öldürmek. E sen egoyu öldürmek için birazcık da kendini tokatlayıp hata gibi kelimelerle, hata diyebileceğimiz gerçeklerle birazcık yüzleşmen gerekiyor. Tetiklendiğin yerdedir hazinen. Birazcık o sarsılmalar iyidir. Günün sonunda ne oluyor? Sen o aşk acısından, o ayrılık acısından affedebiliyorsun. Kendini affediyorsun, karşı tarafı affediyorsun. Çünkü şöyle bir şey de var.
Sen kendi aile dinamiğine bakarken ister iste, ister isteme bir insan kendini ne kadar tanıyorsa karşı tarafı da o kadar derin tanıyabilir, derin görebilir. O yüzden sen kendi hikayende derinleşirken ister istemez karşı tarafınkine de ayna tutacaksın. Kendi aile dinamiğine bakarken ve bir şeyleri anlamlandırırken, bir şeyleri affederken, bir şeyleri olduğu gibi kabul edip severken ve bu yolda ilerlerken elbet karşındaki insana da aynı empatiyi göstereceksin. O yüzden ne diyoruz? O ikincil duygular sana hiçbir şey getirmez. Öfke hiçbir şey getirmez. Sen önce bir o üzüntüyü yaşa. O üzüntüyü yaşadıktan sonra o aflar da gelecek, o suçluluktan da kurtulacaksın ve hafifleyeceksin. Her şeyin nasıl da olması gerektiği gibi olduğuna dair gökyüzüne bakıp Rabbim şükürler olsun diyeceksin. Ya da inancın her nasılsa evren ne kadar güzel işliyor ya diyeceksin. Vay canına diyeceksin. Birazcık da Türkçe dublaj edasıyla. <laughs> Önce bir o acıların bir içinden geçmek gerekiyor ki günün sonunda <sighs> oh be diyebilesin. Yasını tut ve büyü. Kaçma. Çünkü sen o kendi duygularının da yasını tutuyorsun. Kendine olan saygından da aslında o yası tutman gerekiyor. Sen bir gerçekliğe inandın, beynin o gerçekliği kabul etti, ona tutundu. Onu yavaş yavaş bırakman gerekiyor. Onu severek, ona sarılarak, o gerçekliği güzel güzel okşayarak bırak. Kaçarak, sırtını dönerek, ona hiç bakmayarak değil. Hayatta her şey ayna, birbirimize aynayız. Tanrı bize insanlar aracılığıyla dokunur. Ben buna inanırım. Tanrı bizi insanlar aracılığıyla büyütür. Ve büyümenin kaçınılmaz bir noktasıysa o bilinmezle kucaklaşmak. Ayrılık da bilinmeze adım atmak olduğuna göre biz o bilinmeze bir sarılalım. Bir bölümün daha sonuna geldik. Burada senden isteğim böyle kalemi ve kağıdı eline alıp sadece bir bırakman, yazmaya bırakman kendine. Çünkü emin ol orada çok şeyle yüzleşeceksin. Kendine bir yirmi dakika, on beş yirmi dakika ver ve bir bak bakalım neler çıkıyor, neler yazmak istiyorsun. Zaten senin elinde olmadan bir şeyler dökülecek kağıda. O yüzden işte orada iyileşmenin o ilk adımını atıyor olacağız. Bölümleri kaçırmak istemezsen kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. İyi ki varsın, iyi ki geldin. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.